Sayfa altmış bir. Aşağıdaki okunuşları verilen üslü ifadeleri yazınız. Evet, sekizin karesi. sekizin karesi demek sekizin üzerine kare ifadesini iki olarak sekizin karesi sekizin ikinci kuvveti olarak yazıyorum. B'ye baktım. on dördün küpü. Küp demek sayının üzerine üç yazmakta arkadaşlar. on dördün küpü demek on dört çarpı on dört çarpı on dört. Yani üç tane on dördün yan yana çarpımıydı. yirmi beşin küpü yirmi beş üzeri üç yazıyorum arkadaşlar. Bunu üç tane yirmi beş şu şekilde de ifade edebiliriz. yirmi beş çarpı yirmi beş çarpı yirmi beş. Son sorumda yüzün karesi yüz üzeri iki kare olarak ifade ettim. B'ye baktım. Buradaki sayıları üslü ifade olarak yazmamız isteniyor. sekiz çarpı sekiz demek sekizin karesi demek. dokuz çarpı dokuz, iki tane dokuz olduğu için dokuzun karesi demek. otuz altı çarpı otuz altı, iki tane otuz altıyı çarptığı için otuz altının karesi. yedi çarpı yedi çarpı yedi, üç tane yedi olduğu için artık bu biraz farklı. yedinin küpü diyoruz arkadaşlar. Bu üç tane çarpılırsa küp, iki tane çarpılırsa kare. D'ye geçtik. on üçün küpü. Son soru E'ye geçtik. yirmi yedinin küpüdür arkadaşlar. Üçüncü bölümde aşağıdaki üslü ifadelerin değerlerini bulunuz. ikinin karesi demiş. iki çarpı ikidir arkadaşlar. Cevabımız dört. on birin karesi on bir çarpı on bir eşittir yüz yirmi bir. altının küpü altı çarpı altı çarpı altı. altı kere altı otuz altı. otuz altı ile altıyı çarpıyorum. altı kere altı otuz altı, elde var üç, on sekiz, yirmi bir, iki yüz on altı. on beşin küpü. Bu üç tane on beşin çarpılmış halidir arkadaşlar. Hemen çarpayım ben. on beş çarpı on beş. Evet, on beş çarpı on beş iki yüz yirmi beşti arkadaşlar. Hemen iki yüz yirmi beşi de on beş ile çarpmam gerekiyor. Çarpalım hızlıca. beş kere beş yirmi beş, elde var iki, on, on iki, elde var bir, on, on bir, beş, iki, bir topluyorum. beş, yedi, üç, bir. bin üç yüz yetmiş beş arkadaşlar. Buranın cevabı.
Evet, diğer sorumla devam ediyorum. on ikinin küpü. on ikinin küpü demek arkadaşlar üç tane on ikinin yan yana çarpımıdır. Hemen çarpımımı yazayım öncelikle. on iki. Evet, ben on iki ile on ikiyi çarptım. yüz kırk dört. yüz kırk dört ile on ikiyi çarptığım zaman bin yedi yüz yirmi sekiz olarak işlemi yaptım arkadaşlar. Siz de ayrı bir yerde bu çarpma işlemlerini kendiniz yapabilirsiniz. Buradaki son soruda arkadaşlar kırk sekiz ile kırk sekizi çarparak bulmam gerekiyor çünkü karesi demiş. kırk sekiz çarpı kırk sekiz hemen yazıyorum. iki bin üç yüz dört olarak direkt sonucumu yazdım. Siz de ayrı bir yerde kırk sekiz ile kırk sekizi çarparak iki bin üç yüz dört çıktığını görebilirsiniz. Sayfa altmış üç. Aşağıdaki işlemleri yapınız. Evet, burada dikkat etmem gereken parantezler var. İşlem önceliği sırası var. Burada öncelikle ben parantezi gördüğüm vakit hemen parantezin içindeki işlemi yapıyorum. yirmi altının içinden yediyi çıkartıyorum. on dokuz. Daha sonra on dokuz ile on ikiyi çarptığım vakit sonucumun iki yüz yirmi sekiz olarak bulabilirim. İkinci soruya geçtim. İkinci soruda elli dörtten otuz ikiyi çıkartmam gerekiyor. Daha sonra diğer işlemi yapacağım. elli dörtten otuz ikiyi çıkartıyorum. yirmi iki olarak buldum. Daha sonra burada bölme işlemi olduğundan dolayı altmış altıyı yirmi ikiye bölüyorum. Sonucumu üç olarak buluyorum. Üçüncü soruda yine öncelikle parantezi yaptım. yirmi yediyi üçe böldüm. dokuz, on iki ile dokuz çarptım. Cevabım yüz sekizdir arkadaşlar. Dördüncü soru yüz kırk dört bölü dört çarpı altı. Burada dört ile altıyı çarpıyorum. Öncelikle parantez içindekini dört kere altı yirmi dörttür. yüz kırk dördü ben yirmi dörde bölmem gerekiyor. yüz kırk dört bölü yirmi dört altı çıkacaktır. yüz kırk dördü yirmi dörde böldüm. Sonucum altı olarak buluyorum arkadaşlar. Diğer işlemde yine parantezi yapıyorum. yetmiş beşten otuz altı çıkartıyorum. otuz dokuz çıkar arkadaşlar burası. Daha sonra burada toplama işlemi olduğu için otuz dokuzun üzerine on dördü topluyorum. üç. Cevabım elli üç. Altıncı soru elli altı bölü dört. Burası on dört çıkacaktır. doksan üçten on dördü çıkartıyorum.
yetmiş dokuz arkadaşlar altıncı sorumun cevabı. yedinci soru on dokuzda yirmi sekizi öncelikle topluyorum. Parantez içimi yirmi, otuz, kırk yedi. Daha sonra buradaki dokuzun karesi ifadesi dokuz çarpı dokuzdur. dokuz kere dokuz seksen birdir. Ben seksen birden kırk yedi çıkartarak sonucumu buluyorum. on birden yedi çıktı dört, yediden dört çıktı üç. Cevabımız otuz dört. otuz dokuz bölü dördün karesi eksi üç. Öncelikle şuradaki parantez işleminin içindeki yapmam için dördün karesini bulmam lazım. dördün karesi dört çarpı dört yani on altıdır arkadaşlar. on altı eksi üç. Burasının cevabı on üçtür. otuz dokuz bölü on üç eşittir üç. dokuzuncu sorumda ise yine parantezin içine yapıyorum. ikinin karesi iki çarpı iki dört. üçün karesi üç çarpı üç dokuz. dört ile dokuzu çarptım arkadaşlar. Burası otuz altı çıktı. Parantez içi otuz altı. Burası nedir arkadaşlar? altının karesi yani altı çarpı altı. Burası da otuz altıdır. Dolayısıyla otuz altı eksi otuz altı cevabımız sıfırdır. dokuzuncu sorunun cevabı sıfır. Sayfa altmış yedi. Okul basketbol takımının oyuncularından Ayça'nın maçların birinde iki sayılık atışlarından dokuzu, üç sayılık atışlarından ise beşi basket oldu. Ayça bu maçta takımına kaç sayı kazandırdı? iki sayılıklardan dokuz tane ise iki çarpı dokuz on sekiz puan buradan gelmiş arkadaşlar. on sekiz sayı diyelim. üç sayılıklardan ise beş gelmiş. üç ile beş çarpıyorum. on beş sayı da buradan gelecektir. Daha sonra on sekiz ile on beşi topluyorum. otuz üç sayı kazanmıştır. İkinci soru. Bursa'da üretilen bin dört yüz altmış dört otomobil tırlara çeşitli illere götürülecekmiş arkadaşlar. Resimde de görüyorsunuz. Bir tır altı otomobil taşıdığına göre kaç otomobil gerekli? Ben bin dört yüz altmış dördü altıya bölüyorum. Kaç tır gerekli? on dört içinde altı iki kere, iki kere altı on iki çıkartıyorum. iki indirdim altıya yirmi altı. yirmi altının içinde altı dört kere, dört kere altı yirmi dört çıkarttım iki, yirmi dördün içinde altı dört kere çıkartma işlemi tamamladım ve sıfır. Cevabım iki yüz kırk dört tane bana tır gerekiyor. Üçüncü soru. Ergün okul kütüphanesinden ödünç aldığı iki yüz kırk sekiz sayfalık bir romanı yedi günde iade edecektir. İlk dört günün her birinde romanın otuz iki sayfasını okuyan Ergün kitabı zamanında iade edebilmek için geriye kalan günlerde eşit sayıda sayfa okumayı planladı. Geriye kalan günlerde kaçar sayfa okuması gerekiyor? Evet, yedi günde okuması gerekiyormuş.
İlk dört günün her birinde romanın otuz iki sayfasını okumuş. Yani dört gün okuduysa arkadaşlar ben otuz iki çarpı dört diyorum. dört günde toplam kaç sayfa okumuş? sekiz, yüz yirmi sekiz sayfasını okumuş. Kitabım iki yüz kırk sekiz sayfa. yüz yirmi sekizi çıkartıyorum. sıfır, iki, bir. yüz yirmi sayfam kalmış. Peki kaç günüm kaldı? yedi günde okumam gerekiyordu. dört günde okudum. üç gün kaldı. Daha sonra ben yüz yirmiyi üçe böldüğüm vakit her gün kırkar sayfa okuyarak kitabımı tamamlarım. Cevabımız kırk. Dördüncü soru. Vildan'ın yaşı beş yıl önceki yaşı kırk beş olan babasının yaşından otuz yedi yaş eksiktir. Vildan'ın şimdiki yaşı kaçtır? Hemen böyle sorularda yazarak yapalım arkadaşlar. Vildan, şu anda B diyorum, baba. Adım adım gidelim. Vildan'ın yaşı beş yıl önceki yaşı kırk beş olan. Şimdi beş yıl önceki yaşı kırk beş ise şimdiki yaşı kaçtır? ellidir arkadaşlar. Babasının yaşı elliymiş. Vildan ise babasının yaşından otuz yedi yaş eksik. O zaman ben Vildan'ın yaşını bulmam için elliden otuz yedi çıkartıyorum. Vildan on üç yaşında. Beşinci soru. Ailesiyle kırtasiyeye giden iki kardeşten Gamze, tanesi iki T L olan kalemlerden altı tane ve fiyatı yirmi dört T L olan pastellerden boya aldı. Ağabeyi Hayat ise fiyatı on sekiz T L olan bir öykü kitabı aldı. İki kardeş kırtasiyede toplam kaç Türk liralık alışveriş yaptı? Önce Gamze'ye bakalım. iki T L'lik kalemlerden altı tane almış. altı çarpı iki on iki lira kalemleri ödedi. Daha sonra burada pastel boya almış. yirmi dört lirada pastel boyamız var. Ağabeyine bakalım. Fiyatı on sekiz lira olan bir öykü kitabı almış. Bir tane kitap aldığı için on sekiz de burada var arkadaşlar. Bu üçünü topluyorum. sekiz, on, on dört, elde var bir, iki, üç, dört, beş. Toplam elli dört liralık alışveriş yapmışlar. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.